Kim var orada? Cesaretin varsa aç kapıyı. Aç şu kapıyı dedim sana.
Hey! Neden bağırıp duruyor bu? Eğer istersen gidip hemen sustururum.
Olmaz. Onu burada güvende tutmak için dört yüz bin rupiye alacağız. Eğer başına bir şey gelirse paranın hepsini alamayız. Bırak bağırsın. Birazdan yorulup uyuyakalır.
Dostum, bu işi çok seviyorum. Sadece burada durup ona bekçilik yaparak dört yüz bin alıyoruz. Kesin iyi aile çocuğudur bu. Bu kadar az iş yaparak çok kazandığımıza göre öyle.
Çözün beni.
Yapabilirim. Evet yapabilirim. Hadi. Başarabilirim.
Eğer gece de böyle gürültü yaparsa yemin ederim onun canını okurum. Anladınız mı beni?
Umarım yarası ağır değildir. Gidip bir bakalım.
Ne zaman oyunu kaybedecek gibi olsan gitmek için bahane uyduruyorsun. Oyununu oynasana. Bu şımarık züppe burada daha çok kalacak. Bırak bağırsın.
Hadi. Hadi Shaurya. Mehek beni bekliyordur. Hadi.
Alo anne, merhaba.
Seni ahlaksız. Ne çok insana borcun var. Babam da kimseye borcunu ödemezdi. Senin de onun gibi uçan kuşa borcun var.
Erkek olmak zor. Bir ömür anne ve karı dırdırı dinlemekle geçiyor.
Anne, sonra konuşuruz. Orada biri mi var?
Kaçmaya çalışıyor. Bağla onu çabuk. Hadi yakala.
Kendini çok akıllı sanıyor. Kemiklerini kıralım şunun hemen hadi.
Ellerini bağla.
Kıpırdama!
Onu arabaya bağlayıp yerde sürükleyelim.
Ellerini bağla hadi.
Bırakın beni!
Vur şuna hadi. Aynı hatayı bir daha yapmam. Söz, bu sefer öyle sıkı bağlayacağım ki kıpırdayamayacak.
Ben bir şey demeyeceğim. Ama bir daha hata yaparsanız Shaurya yerine sizi bağlarım. Şunu unutma ki istediğim zaman hayatını mahvedebilirim senin.
Hanımefendi, ona göz kulak olacağız. Bir daha hata yapmayacağız.
Geri döndüğümde onu aynen bu şekilde bulmalıyım. Yoksa size değil dört yüz bin vermek, sizin canınızı alırım. Hepiniz ölürsünüz. Alçak. Al bunu. Yüzünü ört. İşte bu da paranız. Hiçbiriniz hata yapmamaya çalışın. Yoksa sizi affetmem.
Kabus gördüm. Sakin olmalıyım. Gerçek değildi.
Arabayı burada bulmuşlar. Polis arabanın kapısını açmaya çalışınca bomba da infilak etmiş. Mac, polis arabanın içinde bombanın bağlı olduğu yerde bir ceset bulduklarını söyledi bize.
Bay Kur'an'ı hala aramadı.
Nehal, Sonal, lütfen uyanın hadi.
Ne oldu?
Benimle gelin.
Nereye Mehek? Böyle apar topar nereye? Şorya'nın nerede olabileceğini mi buldun?
Hazırlanın, her şeyi, her şeyi anlatacağım hadi.
Shaurya hayatım. Sen neden rahat durmuyorsun? Hı? <laughs> Neden artık buradan çıkışın olmadığını kabullenemiyorsun ki? Bunu biliyorsun. Beni evden attırdığın o gün aramızda sadece bir oyun değil, büyük bir savaş olduğunu da anladım. Ama sen bunu anlayamadın. Shaurya, evimiz milyonlarca rupi değerinde. Benim için sadece para demek değil, aynı zamanda yönetebileceğim bir imparatorluk demek. Bir kral ya da kraliçe yönetebilir. Ve sen hayatta olduğun sürece ben asla kraliçe olamayacağım. İşte bu yüzden ikimizden birinin ölmesi gerek Shaurya. Ve o kişi ben değilim. Bu zamana kadar benden kurtulmayı başardın. Ama gözüm hep üzerindeydi. Çöküşünü izlemek çok keyifliydi. Bu zamana kadar doğru zamanın gelmesini bekliyordum. Sadece biraz şans gerekiyordu. Sadece şans. <laughs> Biliyor musun? Peki bana o şansı kim verdi? Bilmek ister misin? <laughs> Hadi tahmin et. Senin o aptal karın bana bu şansı elleriyle verdi. Evinizi Nikita'nın üzerine yaptı. Aslında Mehek işleri kolaylaştırdı. Anlatayım. Evi senden almak neredeyse imkansızdı. Ama Nikita ve Ajay tam bir salak. Evi onlardan almak çocuk oyuncağıydı.
Ama seni aradan çıkarmak da benim için bir o kadar önemliydi. Belki haberin yok ama attığın her bir adımı takip ettirdim. Ve bir gece
Yani numara yapmalıyım, değil mi?
İnan bana. Sadece birkaç gün sürecek. Sonra...
Biliyorum, sonra her şey yoluna girecek.
Mehek ve sen senin ölümünü planlarken size kulak misafiri oldum. Ve bu bana seni ortadan kaldırmanın yolunu açtı. Ve seni kaçırdım. Bu benim için çok kolay.
Söylediğin gibi onu burada rehin tutuyoruz. Gözümüz hep üzerinde olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.